Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatımızın tam ortasındaki bir konuyu keşfedeceğiz. Bölüm bir, Para basımı dünyasına yolculuğa hoş geldiniz. Bu bölümde paranın nasıl basıldığını adım adım inceleyeceğiz. Hiç cebinizdeki paranın nasıl yapıldığını merak ettiniz mi? Bu süreç düşündüğünüzden çok daha karmaşık ve ilginç. Cevabınız evet ise doğru yerdesiniz. Bu yolculukta birçok şaşırtıcı bilgi öğreneceksiniz. Bugün size adım adım bu zor ve karmaşık süreci anlatacağız. Her aşamayı detaylı bir şekilde ele alacağız. Hazır olun, çünkü para basım dünyasında heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu süreçte birçok ilginç detayla karşılaşacaksınız. Bu yolculukta tasarım aşamasından başlayarak özel kağıdın nasıl seçildiğini ve hazırlandığını keşfedeceğiz. Her detay büyük bir titizlikle ele alınıyor. Paranın nasıl basıldığını, kullanılan farklı teknikleri ve sahteciliğe karşı alınan güvenlik önlemlerini öğreneceğiz. Bu önlemler, paranın güvenliğini sağlamak için çok önemli. Hatta seri numaralarının nasıl eklendiğini ve paranın nasıl paketlenip bize ulaştırıldığını bile göreceğiz. Bu süreç oldukça detaylı ve dikkat gerektiriyor. Bu yolculuk sizi hem şaşırtacak hem de paranın değerini daha iyi anlamanızı sağlayacak. Hazırsanız başlayalım. Bu heyecan verici keşif için sabırsızlanıyoruz. Bölüm iki, Tasarım aşaması, sahteciliğe karşı savaş. Para basımının ilk adımı elbette ki tasarım aşamasıdır. Bu aşama, paranın estetik ve güvenlik özelliklerinin belirlenmesinde kritik bir rol oynar. Tasarım sadece paranın güzel görünmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sahtecilere karşı da önemli bir silahtır. Karmaşık desenler, gizli semboller ve çıplak gözle bile zor görünen mikro yazılar, sahtecilerin işini zorlaştırmak için kullanılır. Bu detaylar, paranın güvenliğini artırmak için tasarımın ayrılmaz bir parçasıdır. Sahteciliği önlemek için kullanılan bu teknikler, paranın güvenilirliğini sağlar. Su damgası, paranın en bilinen güvenlik özelliklerinden biridir. Işığa tuttuğunuzda paranın üzerinde beliren bu soluk görüntü, kağıdın içine işlenir ve sahteciliği önlemeye yardımcı olur. Bu özellik, paranın orijinalliğini doğrulamak için yaygın olarak kullanılır. Hologramlar ise, ışığın farklı açılardan yansımasıyla değişen üç boyutlu görüntülerdir ve paranın güvenliğini daha da artırır. Bu özellikler, sahtecilerin işini daha da zorlaştırır ve paranın güvenliğini sağlar. Tasarım aşaması, yetenekli sanatçıların, gravür ustalarının ve güvenlik uzmanlarının bir araya gelerek hem göze hitap eden hem de sahteciliğe karşı dayanıklı bir para yaratmak için çalıştıkları uzun ve titiz bir süreçtir. Bu süreç, paranın hem estetik hem de güvenlik açısından mükemmel olmasını sağlar. Sonuç olarak, tasarım aşaması, paranın güvenliğini ve estetiğini bir araya getiren kritik bir adımdır.
Bölüm üç. Özel kağıdın sırrı. Para basımında kullanılan kağıt, sıradan bir kağıt değildir. Dayanıklı, kolay kolay yırtılmayan ve uzun ömürlü olması gerekir. Bu nedenle, genellikle pamuk veya keten gibi yüksek kaliteli liflerden üretilir. Kağıt üretildikten sonra, para basımına hazır hale getirmek için özel işlemlerden geçirilir. Bu işlemler arasında, kağıdın yüzeyinin pürüzsüzleştirilmesi, daha da sağlamlaştırılması ve su damgası gibi güvenlik özelliklerinin eklenmesi yer alır. Bu özel kağıt, paranın uzun yıllar boyunca cebimizde dolaştıktan sonra bile yıpranmamasını sağlar. Aynı zamanda sahtecilerin taklit etmesini zorlaştıran önemli bir güvenlik unsurudur. Bölüm dört. Baskı süreci, bir sanat eseri yaratmak. Tasarım hazırlandıktan ve özel kağıt üretildikten sonra sıra baskı sürecine gelir. Bu süreç, paranın güvenliğini ve estetiğini sağlamak için son derece önemlidir. Para basımında genellikle gravür ve ofset olmak üzere iki ana baskı tekniği kullanılır. Gravür baskı, paranın en ince detaylarını ve kabartmalarını oluşturmak için kullanılırken, ofset baskı paranın renklerini ve desenlerini canlı bir şekilde basmak için tercih edilir.